Günaydın.
Sen beni mi izliyorsun?
Evet izliyorum.
Hı?
Ne olmuş, izleyemez miyim?
İzle. Aa, gerçekten bunu yaşadığımıza inanamıyorum.
Gerçek miydi ya?
Um,
Ee,
aa, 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 bu nedir? Bu örümcek. Nerede bu örümcek? Nerede? Nerede Leyla?
ee, ha, burada.
Hah, öldür.
Öldürdüm.
Tamam, müthiş.
Öldü.
Aa, aa, ne yapıyorsun sen?
Ah.
Burada mıydın sen?
Ee, hmm.
Hı hı. Git yap artık, tamam. Tamam artık.
O çünkü bir saniye Ateş abisi.
Hı.
Canım. Ee, biz şimdi seninle ne yapalım biliyor musun? Odana gidelim. Ee, ben sana güzel bir masal okuyayım, sonra uyuyalım, olur mu? Hı hı.
Tamam.
Biz gidelim abisi.
Aa, ama çok geç kalmayın böcekler çünkü. Hatta bence hiç kimse girmesin artık bu odaya çünkü böcek dolu.
Hemen gidip yatıyoruz. Masalımızı da okuyoruz. Evet, al bakalım. Ama senin gözler cin gibi. Uyuman lazım.
Gerçekten.
Bence
Hı. <laughs>
artık senin bir odan olmalı bu evde.
Niye? Bence olmamalı.
Yani <laughs> her gece bence böyle macera yaşamak istemezsin.
Ya, ya haklısın, zor oluyor ama idare ediyoruz.
Haksız mıyım? Hı, ama
Ateş abi?
Ne, ne yapıyorsunuz bu? Oğlum hiçbiriniz uyumuyor musunuz? Efendim?
Plan işe yaradı. Eve geri dönmüşsün.
Hmm, şimdilik. Sen ne yapıyorsun bu saatte?
Uyuyamıyorum ki.
Neden?
Bu aralar çok düşünüyorum. O yüzden de uyuyamıyorum. Aslında bir erkek erkeğe konuşsak bana yardımcı olabilirsin.
Hmm, anladım. Dehşet bir fikrim var ve onu konuşmak istiyorsun ama saat çok geç. O yüzden bunu daha sonra konuşsak olur mu?
No, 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 no. İş değil.
Ne?
Aşk. Yani bir süper çapkın olarak bu konuyu seninle konuşmam en doğrusu.
Bence aşk değildir o. Yani bence yani başka bir histir. Şimdi yeni hisler keşfediyorsun ya, onlardan biridir.
Sence bu her zaman olan bir şey mi? Yani onu görünce biraz karnım ağrıyor. Bir de içimde bir şeyler uçuşuyor gibi.
Ha.
O hayatımda gördüğüm en güzel ama en zor kadın.
Hmm. O zaman bence bana değil ona söylemelisin.
Sence bu etik olur mu?
Etik mi?
Hı hı.
Etiği sen nereden biliyorsun ya? İlter mi öğretiyor bu kelimeleri sana?
Yo, Ateş abi bu laflar içimden geliyor. Belki de sebebi aşktır.
Hmm. Aşk. Hmm.
Kırmızı balık peşindeki balıkçıdan kaçmaya çalışmış. Ama kırmızı balığın diğer balık arkadaşları ona kaçması için yardım etmiş.
Kırmızı balığın arkadaşının hiç uykusu yokmuş.
Aydos'cum.
Yine oldu aynısı. Karnım ağrıyor.
Leyla mı?
Şşt, çaktırma.
Aydos'cum. Canım. Siz sohbet mi ediyorsunuz?
Hı hı.
Yalnız saat biraz geç olmadı mı sohbet etmek için? Ha?
Yok ya, biz de Ateş abimle gelecek planlarımızdan falan bahsediyorduk.
Hmm.
Yatırımcılık falan. Ateş abi.
Hı.
Anladım.
Evet.
Güzel. Güzel. Sohbetinizi edin. Yine edin ama artık saat çok geç. Yarın edersiniz. Bakayım ne oldu sana? Karnın mı ağrıyor senin?
Hayır.
Evet.
E, Hangisi acaba? Ee, bence şöyle yapalım. Saat çok geç oldu. Gel ben seni yatırayım, güzelce uyu. Sonra sabah hiçbir şey kalmaz. Çünkü ben de çok yoruldum. Bir an önce odama gideceğim. <laughs> İyi misin sen? Sana bir şey yapayım mı?
Hı, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi tamam, şimdi uyuruz. Uyuyunca da geçer. Hadi gel bir an önce gidelim.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Geç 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 geç. Hadi yat canım. İyi geceler.
Bon nuit. İyi geceler.
Uyu. Ateş. Allah Allah. Yine mi kaçtı ya? Şansıma zaten.
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Ya komik duruyorsun şu an, gözlerin şiş.
Hmm.
Hmm.
Dün gece uyutmadın da.
Hmm.
Sayıkladın uyurken.
Ben sayıkladım.
Evet sen. Evet.
Asla sayıklamam.
Hmm.
Yani bunu ilk diyen kadın olabilirsin. <laughs> No.
Demek ki o beş yüz kadından biri bile fark edemediyse seni sayıkladığını.
Hmm. <laughs> Yani sana söylemiştim sayı daha fazla. Ne oldu, kıskandın mı?
Hayır canım.
Tabii.
Hayır, ben niye kıskanayım seni?
Tabii.
Ayrıca istersen git bin tane kadınla birlikte ol.
Aa. Hı?
Bana ne yani?
Tabii, sana ne?
Ben niye seni kıskanayım?
Sana ne?
Hı hı. Ayrıca sen de sabah kalktığında inanılmaz suratsız bir adam oluyorsun.
Hı. Öyle mi?
Bunu da ilk benden duymuş ol.
Sen de aşırı tatlı oluyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Ya bu tip ne? Berit o kadar haklısın ki. Yani gerçekten dün gece çok zor bir geceydi ama ben niyeyse Berit'i uyuttuğumu hatırlıyorum.
Ama yemezler. Yani Leyla'yı kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. O ki bence bu yatak üç kişi için bir hayli küçük. Tıpkı senin gibi. O yüzden artık herkes kendi odasında mı yatsın?
Bir dakika, bir dakika. Berit'ciğim sen istediğinde her zaman buraya gelip kalabilirsin, tamam mı? Ayrıca öyle her istediğinde gelemeyecek bir kişi varsa burada, bu yatakta o da sensin.
Öyle mi?
Evet öyle. Bir dakika. Berit'ciğim her istediğinde gelebilir mi? Bak.
Bakar mısın buna?
<laughs> Ne yapma? Gıdıklamak yok, yoksa ben gıdıklarım seni, yoksa ben gıdıklarım seni. Ben, ben seni mi gıdıklayacağım şimdi?
Ben de gıdıklarım, ben de gıdıklarım, gıdıklarım.
Gıdıklamak yok, gıdıklamak yok. Kimi gıdıklıyorsun sen?
Seni mi acaba? <laughs>